Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika kır pideleri hazırlayacağız. Hamurumuz için karıştırma kabına bir çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı dört yüz milim kadar su, iki tatlı kaşığı şeker, bir paket kuru mayayı alalım ve maya eriyene kadar karıştıralım. Maya tamamen karıştıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve önceden elemiş olduğumuz beş su bardağı unu kademeli olarak içerisine ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Unun tamamını ekledikten sonra bu şekilde ele yapışan cıvık bir hamur elde edeceğiz. Onu karıştırma kabına alalım, üzerini streçleyelim ve bir saat dinlendirelim. Hamur mayalanırken tavaya dört yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Üzerine yemeklik olarak doğradığımız soğanı ekleyelim ve kavuralım. Soğanlar güzelce kavrulduktan sonra üzerine beş yüz gram kadar kıyma ekleyelim ve kaşık yardımıyla ezerek kıymayı da güzelce kavuralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir emoji dahi bıraksanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Baharat olarak bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı tuz ekledim. Baharat kendi damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Evet, hamurumuz mayalandı. Üzerindeki streçi alalım. Yarım su bardağı kadar unu tezgaha dökelim ve hamurumuzu üzerine ekleyerek havası çıkana kadar biraz yoğuralım. Hemen toparlanıp ele yapışmayan bir kıvam alacaktır. Hazırlamış olduğumuz hamuru eşit parçalar halinde bölelim. Dilerseniz küçük, dilerseniz büyük pideler yapabilirsiniz. Ben biraz ufak pideler yaptım. Kesmiş olduğum bezeleri elimde yuvarlayarak kenara aldım. Üzerini örttüm kabuk tutmaması için.
Bir merdane yardımıyla ileri geri uzun olacak şekilde hamurlarımı açtım. İçerisine hazırlamış olduğum kıymalı harçtan koydum ve bir miktar da kaşar ekledim. İki ucunu ortada birleştirerek kapattım. Kapatırken güzel bastırın ki daha sonrasında açılma yapmasın. Ters çevirerek tepsiye dizdim. Tüm bezeler bitene kadar aynı şekilde işleme devam ettim. Bir kısmını sadece kaşarlı olarak hazırladım. Bunları buzluğa kaldırdım. Kızımın beslenmesi için kullanacağım. Dilerseniz sizler de bu şekilde hazırlayıp buzluğa atabilirsiniz. Daha sonrasında aynı şekilde çıkartıp çözüldükten sonra pişirme işlemine devam edebilirsiniz. Hazırladığımız pidelerin üzerine yumurta sarısı sürelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık olarak yarım saat kırk dakika kadar pişirelim. Bu aşamada buzluk için hazırladığım pideler de bu şekilde kutulara yerleştirdim. Aralarına birbirlerine yapışmamaları için yağlı kağıt koydum. Pişireceğim zaman direkt çıkartıp tepsiye dizip çözündükten sonra yumurta sarısı sürüp yine yüz seksen derecelik fırında pişireceğim. Pidelerimiz de pişti. Üzerlerine tereyağı sürüyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Yumuşacık ve çok lezzetli oluyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.